Ben stratejiyi şu an kuramadığımızı düşünüyorum doğru şekilde.
Yani seçimlerde mi hata yaptık?
Seçimle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Eşleşme yapmalıyız. Eşleşmeyi konuşmalıyız. En büyük strateji zaten eşleşmeden başka bir şey değil.
Yani bu seçim olayı o kadar karmaşık bir şey ki yani hani birini almak için kafana koyuyorsun da sonra o başkasını seçtiği anda orada dinamik tamamen değişiyor. Ya orada hakikaten hiç acele etmeyeceğiz. Yani herkes dedik ya bunu okey verene kadar karşı taraftan birinin ismini söylemeyeceğiz. İşlemi yavaşlatır ama acelemiz yok.
Tam eşleşmeye gireceğim. Bayhan abi oradan eşleşmeye giriyor, atlıyor. Tam da biz söyleyeceğiz, bu kadın haftası. Kadın eleme haftasında strateji erkekler belirliyor. Eşleşmede erkekler öne çıkıyor. Sen kendi haftanda yap bunu. Bizim haftamızda yapma. Kadınlar haftasında seçme önceliği kadınların olmalı. Çünkü biz onların zayıflarına oyun vermeye başladık. Bunun sebebi de şu. Onlar da zayıf gördüğümüzde seçme hakkı tanımamalıyız. Garanti sayıyı almalıyız. Yani şu denmeli.
Aslında çoğunlukla kadınlara öncelik veriyoruz zaten. İster erkek ister kadın seçmelerinde. Genelde hep kadınlar önce seçiyor zaten çoğunlukla.
Kazanıyoruz işte bu yüzden. Bizim kadınlarımız onlarınkinden daha güçlü çünkü.
Bugün yapmadık mı biz onu?
Akşam önümüzde çok önemli bir kritik konseyimiz var. Yine kadın potası. Yani kimi yazacağımı da bilmiyorum. İsmim çıkarsa da hiç üzülmeyeceğim. Yani şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Yani eliniz gidiyorsa gerekirse beni de yazın. Yani gerçekten çünkü takım olarak herkes şu an o moda girdi. Kimi yazayım, kimi söyleyecek veya performans birincisi kim çıkarsa o kişi bir isim daha söyleyecek. O da kötü bir şey. Yani kafamda hiçbir isim yok. Kimi yazmam gerektiğini dahi bilmiyorum.
Yani konseyimiz var ve bir korkum var. Kimseye bir şey sormak istemiyorum, şey yapmak istemiyorum ama umarım akşama iki kişi çıkmaz. Tek korkum o zaman yarın da Allah korusun bir yenildiğimizde bir de bir isim söylediğinde bütün kızlar çıkacak.
Yani
Umarım akşama hani öyle bir şey olmaz. Çünkü hani orası
şöyle iki kişi çıkarırsak tam yandık. Çünkü bir kişi de performans birincisi söyleyeceği için yani hani geçen sefer yani resmen direkten döndük.
evet. Tabii tabii. Bir de yarın da yenilsek bütün herkes. İşte bu konu çok ince bir çizgi.
İşte böyle bir durumda çok dediğin gibi çok ince bir çizgi.
Öyle bir direkten döndük ki 3 aday bile çıkabilirdi.
Bu ince olan çizgiyi şöyle de yapmak işte nasıl olur?
Çok ince bir çizgi.
Yani kimi yazalım şeklinde konuşmak çok yanlış olur.
Sorsan olmuyor, sormasan olmuyor. Doğru değil.
Siz dokunulmazlık kaybedelim de Serenay'ı yazalım. Hemen bir bu hafta haftaya Serenay'ı yazalım da bir potaya sokalım gibi düşünüyorsunuz ama bugünkü sayımı da Nobre'ye hediye ediyorum. Benim Best of'a çıkmamı isteyenlerden biri de oydu. Ve bakalım Tuğçe Melis'i ayıp etmeyen Nobreciğimiz bugün kimi yazacak?
Öncelikle wow. Öncelikle oh he. Bu nasıl bir başlangıç? Bu nasıl bir haftaya giriş? Bu nasıl bir takım?
Yani bugün Serenay Best of'a çıktı. Serenay'ı bir gün önce yazdılar. Valla ben Serenay'ın yerinde olsam çıkmazdım. <laughs> Yalan söylemeyeceğim yani. Bence Nagihan abla ondan daha iyi attı gibi gördüm. Ben Nagihan abla çıkar diye bekliyordum açıkçası.
Serenay'ın Best of'a çıkmasına şaşırdım ben ya.
İki dürüst olarak çıkmıyor ama şeyde mesela Konseydo'nun ismi çıktı.
Çok yani.
Ben onun Seren'e söyledim işte. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Tüm Best of'lara son zamanlarda sen çıkıyorsun. Ama konseyde en çok senin ismin çıkıyor.
Aynen öyle.
Demek ki oylamalar performansa göre değil arkadaşlar.
Olabilir, biliyor musun? Bence düelloya hazırlanıyorlar.
Düelloya hazırlanmak için hani elimde
Evet dedim ya bugün düelloya hazırlanmak için. O zaten halka seçiyor düelloda da.
Tabii çok normal. İnsan performansı iyi giderken ya da performans olarak ondan düşükler varken adı yazıldığında bir şekilde tepki veriyor. Bunun da karşılığı olacak bence karşı tarafta. Bu çıtırdamalar, çatırdamalar onları diğer oyunlarda bence bir tık daha geriye atacak. Zaten benim gözlemlediğim kadarıyla işte Serhan'ın, Nobre'nin, Deniz'in çok da böyle motivasyonları yüksek gibi gelmiyor bana şahsen.
Survivor'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Kırmızı takımın konseyi ve daha az farklı olsa oyunu bence rahat kazanan bir mavi takım. Şimdi kırmızı takımla ilgili konuşacağım. Yani ilk gün evet ama ikinci günde böyle sanki herkes her şeyini ortaya koydu, yine olmadı gibi geldi. Takımlarda denge var mı yok mu? Bu soru işareti gündeme geldi. Yani takımın biraz daha sayı alan isimlerine soralım. Tecrübeli isimlerine soralım daha doğrusu. Onlar nasıl değerlendirecek ama Survivor'da mavi takım rüzgarı başladı. Güçlenmiş mavi takım, Barış'ın getirdiği sayılar, Nefise'nin yine üstün performansı zaten belli bir seviyede olan mavi takımı daha yukarı taşıdı. Zaten eskiler puan alıyordu, Ramazan olsun, Eren olsun zaten alıyordu. Osman Can yine bugün çok aktif. Önce yenildi sonra yendi Sercan'ı. Ve mavi takım bence yine önemli bir farkla kazandı. Bir dengesizlik görüyor musunuz? Takımda ileri gitme ümidi var mı? Nagihan senle başlayalım.
Acun Bey, aslında dağılım güzel oldu. Tabii ki hani takım güçlü. İlk zamanlar Nobre'nin sakatlığından dolayı zaten Challenge'da da hani kırmızı takımın bir kaybı vardı. Biz gelmeden önce de zaten çok çok güçlüydü kırmızı takım. Fakat ben şu an olarak bizler daha, ben kendi adıma konuşuyorum, elimiz ısınmaya başlıyor. Çünkü uzun bir ara. Tabii ki yaş farkı da buna etken. Karşı takım aşırı atik ve aşırı hızlılar. Biz biraz daha olgun ve parkurda biraz geç kalıyoruz. Geç kaldığımızda da avantajı kullanamıyoruz ister istemez. Bir de sistemsel olarak da bence çok güzel bir sistem. Ama bizim de alışık olmadığımız bir sistem. Ben ilk defa böyle bir sistemde oynuyorum. Mesela ben Nefise ile çarpışmaya gidiyorum. İkimizden biri muhakkak kaybedecek. Yani bir kazanan olacak. Bunda da otomatik olarak biz bir daha oyuna çıkamıyoruz. Yani best of'u da göremiyoruz. Bundan kaynaklı olarak da tekrardan elimizi ısındırma, tekrardan oyun oynayıp takıma destek olabilme bir şansımız olmuyor.
Best of'u niye göremiyorsunuz?
Çünkü birimiz mesela ilk deniz oyununda ben kaybettim. Tekrar oyuna giremedim. Çünkü karşı takım da beni seçmiyor. Best of'a çıkmam için de oyun kazanmış olmam lazım. Bu sistemde de eli daha iyi olan arkadaşlar çıkıyor ve otomatik olarak da karşı takım bizden iki zayıf olarak gördükleri, zayıf demeyeceğim ama daha hani sayı alabilecek.
Yani biraz aslında ama herkes için de geçerli dediğin doğru. Yani biraz az oyun oynadığınız dönemdesiniz. Zaten 13 yarışmacı var.
Evet.
13 yarışmacı olduğu için zaten oynanan oyun sayısı baktığım zaman 20. Zaten birçok oyuncu best of'a çıkmayı bırakın, iki oyun bile oynamayan oyuncu vardır diye düşünüyorum. Sen niye best of'a çıkmadın bugün?
Şöyle aslında ben çıkacaktım. Ben iki oyun oynadım. Çamur oyunu olduğu için arkadaşlara da sordum. İlk oyun çok iyi oynadım. İkinci oyun biraz Ramazan sağ olsun bayağı beni yordu. Yani o atışlarım da biraz bozuldu. Ondan dolayı da elimin ayarı bozuldu diye ben takım arkadaşlarıma da sordum. Yani dedim ki ilk oyun evet çok iyiydim. İkinci oyunda elim bozuldu ama dinlenik bir Serenay var.